BİM on iki Eylül Cuma katalog yayında. Bu ürünlerin tümünde peşin fiyatına altı taksit uygulanıyor. altmış beş inç Google T V yirmi dokuz bin dokuz yüz. Masa lambası üç yüz doksan dokuz. Kablolu mouse dokuz yüz doksan dokuz. Kablolu kulaklık bin altı yüz doksan T L. Masaüstü kablosuz şarj aleti iki yüz kırk dokuz. Akım korumalı priz üç yüz doksan dokuz. Kumandalı Bluetooth hoparlör iki yüz doksan dokuz. Telefon şarjı üç yüz kırk dokuz. Cam ankastre set dokuz bin dört yüz elli. Semaver bin dokuz yüz doksan. Dijital mikrodalga fırın iki bin dört yüz doksan. Kahve makinesi dokuz yüz doksan. Saç kurutma makinesi altı yüz doksan dokuz. İkisi bir arada dik süpürge bin yedi yüz kırk dokuz. Banyo mutfak temizlik fırçası iki yüz doksan dokuz. Siyah nokta temizleyici iki yüz doksan dokuz. Şarjlı blender beş yüz kırk dokuz. Karnıyarık tencere bin üç yüz doksan. Tefal sahan yedi yüz doksan dokuz. Krep tefa, krep tava, Tefal'in bu da altı yüz kırk dokuz. Manuel rondo altı yüz kırk dokuz. on sekiz parça porselen yemek takımı Güral'ın bin iki yüz elli. Kendinize iyi bakın.